Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. altı ünite bitti. yedinci üniteye geldik. yedinci ünite nedir? Çok çok önemli üçgenler. T Y T içinde, A Y T içinde temel olması açısından bunları izlemen de önemli. Bismillah deyip birinci test bir doğruda açılar bir ile başlayalım. Bilgimize yanaşalım. Bilgi notu. Açı ne diyor? Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesi. Bak. Bir ışın var. Bir ışın daha var. Başlangıç noktaları aynıysa şu arada oluşan köşeye açı deniyor. Güzel. Açı çeşitleri. Bak, iki ışın farklı şekillerde birleşebilir. Böyle dar, böyle ya da böyle çok geniş birleşebilir. Böyle birleşebilir. Şurası birleşim yeri olmak üzere. Bunlara göre farklı isimler alıyor. İki ışın birleştiğinde arada oluşan açı sıfırına doksan derece ise sıfır olamaz. sıfır derecelik açı bir doğrudur zaten böyle. Bir açı oluşmamıştır. sıfırla doksan arasındaysa dar açı. Tam doksan ise dik açı denir. Tam doksan şu şekilde gösterilir. Köşeye sıkıştırılmış bir buzdolabı. Geniş açı doksan ile yüz seksen arası. Doğru açı şu açı, yani bir çubuğun bir yerine başlayıp diğeri gelmesi halinde araya oluşan açı yüz seksen derecedir. Ters mantıkla düşün, yüz seksen derece derse doğru açı diyeceksin. Tam açıda bir tur dönmesi demektir aynı yerde üç yüz altmış derecedir. Sorularda dayanmaz. Açı ortay adı üstünde açıyı ortalar. Bir açı buydu. Sallıyorum yetmiş derece. Bunu tam ortadan otuz beş otuz beş diye bölen şu doğruya açı ortay, açılıyı ortalayan doğru denir. Şimdi gelelim sorularımıza yanaşalım. bir. Bakıyorum buradan buraya aynı doğrunun çizginin üstünde olduğuna göre yüz seksen derece olacak, öyle değil mi? Evet. otuz sekiz, doksan, doksanla gösteriliyor demiştik. Bu da x, bu yüz seksen olacak. Burası yüz yirmi sekiz artı x eşittir yüz seksen. X ne çıkar buradan? elli iki derece bulunur. Bir Denizli. iki. Şöyle biraz uzaklaşmak yeterli. Belli bir şey vermiş. Diyelim ki bak şu açıyı alfa diyelim. A B C açısı okuması da şöyledir. A B C noktalarını birleştir böyle. A B C sırası önemli. Arada oluşan açıdır bu. Yani şu açıyı alfa diyelim. Bunun on fazlası da A B D açısıymış. Alfa artı on. E burayı tam döndüğüne göre üç yüz altmış derecelik bir açı oluşturacak demiştik. Alfa açısı, alfa artı on açısı ve yüz kırkı topladığım zaman üç yüz altmış derecelik bir açı oluşur. iki alfa artı yüz elli eşittir üç yüz altmış. iki alfa eşittir iki yüz on. Alfa da buradan atlama her zaman yüz beş derecedir. Neyi soruyor? A B C. Alfa dedik. yüz beş bulduk. Şöyle de diyebilirdi. A B D'yi sorardı. A B C'nin on fazlası, yüz beşin on fazlası yüz on beş diyebilirdik. Dikkat et buna. iki Adana.
Aşağıda bir açı ölçer yardımıyla bazı açıların değerleri hesaplanmıştır falan falan. Şimdi dikkat et, bu açı bu açı eşitmiş. A O C açısı neresi? A O C. Bu açı eşitmiş. Bu açıya ben ne diyeyim? M olsun derece. E O F açısı E O F. Bak şu aradaki açı eşitmiş. O zaman bu açının da M derece olduğunu ben söyleyebiliyorum. Şu açıya N diyeyim. C O D açısı. Bak şu aradaki açı. N olsun. O zaman bu da N'dir. F O B D N'dir. Senin ilk çıkacağı, e, yola çıkacağın mantık bu. sıfır derece buraya kadar elli sekiz derecelik yol gitmiş. Demek ki M N'nin toplamı eşittir elli sekiz. Şimdi burası aynı doğruda olduğu için, üstünde olduğu için yüz seksen derece olmayacak. Evet. Bak M artı N elli sekiz bulduk. Bu da elli sekiz. elli sekiz ne olacak? Toplamı yüz on altı. E, tamamı yüz seksen olduğu için şu arada siyahla tarayacağım açıya kaç kalıyor? altmış dört derece. Hangi açıyı soruyor? C O F açısını. Şimdi buraya dikkat edelim. C O F. M artı N'nin üstüne altmış dört ekle. M artı N elli sekiz de altmış dört eklediğin zaman yüz yirmi ikiyi yapıştırır bulurum. üç Denizli. Şimdi tümler ve bütünler kelimelerine dikkat edelim. Tümler, bütünler. Bir açıyı doksan derece tamamlayan açı tümlerdir. yüz seksene tamamlayan bütünlerdir. Öğrenciler karıştırıyor. doksanda tamamlayan tümler miydi, bütünler miydi? Hangisi kısa okunurken? Tümler kısa. O zaman bu doksana tamamlar. Bütünler yüz seksen. Sallıyorum. yetmiş derecenin, sadece başka bir derece verelim. Hadi küsuratlı bir şey olsun. otuz yedi derecenin tümleri onu doksana tamamlayandır. doksana tamamlayan ne? elli üç. Bunun bütünleri de yüz seksene tamamlayandır. Yani yüz, yüz kırk üçtür. Düşünebilirsin. Peki bunları zaten anlattık. Ölçüsü yetmiş derece olan bir açının tümlerinin ölçüsü ile bütünlerin ölçüsü nedir? Açı yetmiş. Tümleri nedir? Bütünleri. Tümleri doksana tamamlar yirmi. Bütünleri yüz seksene tamamlar yüz on. Tümleri yine bütünlerinin toplamını soruyor. Bu da zaten yüz otuz derece olarak bulunur. dört Adana. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından on fazla. Şimdi dikkat et. İki açı o. Alfa ile beta. Bu tümler olduğuna göre ikisi birbirini doksan dereceye tamamlayacak. Birisi hangisi olduğu önemli değil. Alfa olsun. Diğerinin beta'nın yani üç katından on fazlaymış. Şimdi alfa yerine üç beta artı on yazarım. Yanında bir daha beta var. doksan. dört beta artı on eşittir doksan. dört beta eşittir seksen. Beta buradan yirmi. Beta yirmi yazarsan alfa da üç kere yirmi altmış, on daha yetmiş. Farkının mutlak değeri demek işaret negatif çıkmasın diye büyükten küçüğü çıkar. yetmiş yirmi farkı ellidir diyebiliyoruz. beş Denizli.
altı. Bütünler iki açının ölçüleri oranı iki bölü üçtür. Yani iki bütünler açılarımız alfa ve beta olsun. Alfanın beta'nın oranı iki bölü üç. Ben buna yani iki K dersem bu üç K olabilir. Yani alfa ile beta'nın toplamı bütünler olduğu için yüz seksen. Alfa iki K, beta üç K'ydı. Toplamı yüz seksen. Burada ne diyebilirim? beş K eşittir yüz seksen, K eşittir otuz altı. Büyük olanın ölçüsünü soruyor. iki K, üç K. üç K büyük olandır. Beta yani. üç çarpı K'yı otuz altı buldum. üç çarpı otuz altıdan yüz sekiz derece cevabımdır. altı Ceyhan. yediyi kaçırdık mı arkadaşlar? Şöyle yapalım. Pardon, pardon, pardon. Ha, yedi yukarıdaymış. Tamam. Bir açının tümlerinin ölçüsü ile bütünlerinin ölçüsünün toplamı yüz otuzdur. Buna göre bu açının derecesi. Şimdi bak. Bir açı tümleri ve bütünleri. Bahse konu olan açımız alfa olsun. Bunun tümleri doksana tamamlayandır. Yani doksan eksi alfadır. Bütünleri de yüz seksen eksi alfadır. Tümleri ile bütünlerini topladım mı yüz otuz dereceyi verdiğini söylüyor bize. Bunda bunu topladım mı iki yüz yetmiş eksi iki alfa eşittir yüz otuz. Bu buraya, bu buraya gelirse yüz kırk eşittir iki alfa, alfa eşittir yetmiş. Bu açının ölçüsü diyoruz zaten, ona alfa dedim, yetmiş diyebilirim. yedi Edirne. Ters açılar dedim mi aklına ne gelecek? Parantez içinde yazalım. Makas. Cırt cırt kesişti mi? Bununla bu, bununla bu birbirine eşittir. Uzatmayalım. E bu şu yorumda yapabilirim. Bu alfa ise alfa, beta ise beta. E, tam açıdır. iki alfa artı iki beta eşittir üç yüz altmış ise alfa artı beta'nın yüz seksen olduğunu görüyoruz. Alfa ile beta zaten doğru açı çıkarıyor. Anladık bunu da. sekiz. Yine iki doğru kesişmiş, karşılıklar birbirine eşittir demiştik. Bununla bunun birbirine eşit olması lazım. Yani x artı, yanlış yazmayalım. X artı otuz derece eşittir üç x eksi ona eşit. Bu buraya, bu buraya geldi mi? kırk eşittir iki x, x eşittir yirmi. X yerine yirmi yazarsak yirmi otuz daha elli. Şöyle temizleyelim. Şuraya elli yazalım. Tamam, şuraları kaldıralım. X'e otuz yazarsa zaten karşılıklı eşit olacak. Bir daha otuz yazmaya gerek yok. elli. Neyi soruyor? B K D açısını. B K D açısı bura. E bir doğru açı değil midir bura? yüz seksen olacak. O zaman istenen açıya ne kalacak elliyi çıkınca? yüz otuz derece kaldığı görülür. sekiz Ceyhan. Güzel. Eşit açılar eşit isimle gösterilir. Tek çizgi. Bu açı M derece ise bu da M derece. N ise N. Ben şu yorumu yapabilirim. Şu bir doğru açı. Bu üçünün toplamı ne olacak? üç kısmın top, pardon, hepsinin toplamı ne olacak? yüz seksen derece. iki M var. iki N var. Bir de seksen var. Bu yüz seksen derece olacak.
iki M artı iki N eşittir yüz. M artı N eşittir elli gelir. Şimdi bana sorduğu açıya dikkat ediyorum. D B G açısı. D şurasıydı. Silmişiz yanlışlıkla. Şöyle komple kaldıralım. Ha, D B G diyelim. D B G açısı. D B G açısı neden ibaret? M, N ve seksenin toplamından ibaret. M, N ve seksenin toplamı. M artı N'nin toplamı elli idi. seksen de ekledim mi? yüz otuz aranılan cevap olarak rahatlıkla da bulunabiliyor. dokuz Denizli diyoruz. Bu testi bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.